Yeni Gün T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün dört Ocak Perşembe, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. İzmir'de Bornova Anadolu Lisesi Korusu'nun yer aldığı alana mültecilere yönelik anaokulu projesi başlatılırken Kınık, Menemen ve Seferihisar ilçelerinde de toplam dört adet anaokulu yapılacak. Eğitim camiası mültecilerin topluma entegrasyonu yapılması gerekirken devlet eliyle ayrıştırılmasının doğru olmadığını belirterek öte yandan da Bal Kampüsü'nün ortasına inşaat yapılarak dokunun bozulmasını da kabul etmediklerini dile getirdi. İzmir'in Bornova ilçesinde kentin önemli eğitim kurumlarından biri olan İzmir Bornova Anadolu Lisesi Korusu'nun yer aldığı alana mültecilere yönelik anaokulu projesi yapıldığı iddia edildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından izinleri, projesi ve ihalesi yapılan anaokulu projesinin Avrupa Birliği'nin mültecilerin Türkiye'de barınmasına karşılık verdiği destekler kapsamında eğitim kurumlarının yapılanması, inşası ve örgütlenmesine yönelik şartların bulunmasından dolayı yapıldığı öne sürüldü. Bal'da devam eden inşaatın yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığı İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü'nün açtığı ihaleye göre Kınık, Menemen ve Seferihisar ilçelerinde de anaokulu ve eklentileri yapılacak. Eğitim camiası, mültecilerin topluma entegrasyonunun konuşulduğu dönemde eğitim yoluyla ayrıştırılmasının doğru olmadığını belirtirken, öte yandan ormanlık alanı korusuyla örnek gösterilen Bal Kampüsü'nün ortasına inşaat yapılarak dokunun bozulmasını da kabul etmediklerini dile getirdi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de sosyal medyadan yaptığı paylaşımda Bornova Anadolu Lisesi kampüsüyle ve korusuyla bir bütündür. İzmir'in bu eşsiz mirasının şantiyeye çevrilerek talan edilmesine asla müsaade edemeyiz. Kampüsümüzün yaşaması için direnen tüm öğrencilerin ve velilerin yanındayım ifadelerini kullandı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Bornova Anadolu Lisesi kampüsünde yapıldığı iddia edilen mülteci anaokulu inşaatı ile ilgili açıklama yaptı. Soyer, inşaatın eksikleri olduğunu belirtti. Bornova Anadolu Lisesi'nin kampüsüne yapılan inşaatın mülteciler için anaokulu olduğu iddia edilmiş ve ağaçların kesildiği öne sürülmüştü. Konuya Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden yalanlama gelse de İzmir'de sular durulmadı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Bal Kampüsü'nde yapılan inşaatın imar mevzuatı açısından eksik ve hataları olduğunu, yerinde tespit edildiğini ve Bornova Belediyesi'ne mühürleme işlemini yerine getirmesi için resmi yazının iletildiğini belirtti. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin yayımladığı İş Cinayetleri raporuna göre Aralık ayında yüz elli dört, iki bin yirmi üç yılında en az bin dokuz yüz yirmi dokuz işçi hayatını kaybetti. İSİG'in İş Cinayetleri raporu İzmir'e ilişkin verileri incelendiğinde İzmir'de Aralık ayında yedi işçi hayatını kaybederken on iki aylık verilere bakıldığında elli sekiz işçi iş cinayetinde can verdi.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi iki bin yirmi üç yılı Aralık ayını ve on iki ayı kapsayan iş cinayetleri raporunu yayımladı. İSİG raporuna göre Aralık ayında en az yüz elli dört işçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Yılın on iki ayında ise en az bin dokuz yüz yirmi dokuz işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. Aralık ayında iş cinayetlerinin kent bazında en yüksek olduğu kentse yirmi altı işçi ölümüyle İstanbul olurken İzmir'de yedi işçi iş cinayeti nedeniyle vefat etti. İSİG'in iş cinayetleri raporu İzmir'e ilişkin son on iki aylık verilere bakıldığında elli sekiz işçi iş cinayetinde can verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İzmir Büyükşehir ve İlçe Belediye Başkan adaylarının belirlenmesi konusunda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Türk siyasetinde önemli bir kent olan İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanı ve ilçe belediye başkan adaylarının seçimi konusunda önemli bir rol üstleniyor. Kendi ifadelerine göre bu süreci yakından takip eden ve aktif olarak katkıda bulunan Özel, İzmir'i bir amiral gemisi olarak tanımlıyor. Özel, çocukluk ve gençlik yıllarını İzmir'de geçirdiğini, bu nedenle de kente özel bir bağlılık hissettiğini de dile getiriyor. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le ilgili olarak henüz net bir adaylık açıklaması yapmamış olmasının onun aday olmayacağı ya da olacağı anlamına gelmediğini ifade eden Özgür Özel, anketler yeni yapıldı, kırk altı milletvekili raporlarını yazıyorlar, İzmir dosyasını yeni açıyoruz diye konuştu. İzmir'in Bornova ilçesinde kız öğrenciler henüz bilinmeyen sebepten saç saça baş başa kavga etti, arkadaşları ise o kavgayı izledi. Yaşanan anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay dün akşam saatlerinde Bornova ilçesindeki bir okulun çıkışında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kız öğrenciler arasında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Gerginliğin artmasıyla kızlar saç saça baş başa birbirine girdi. Tokat ve saç çekmelerin yaşandığı kavgayı kızların arkadaşları ise izledi. Yaşanan anlar bir öğrenci tarafından cep telefonu kamerasıyla kayda alınırken sosyal medyada paylaşılan görüntü çok sayıda kullanıcının tepkisini topladı. İzmir'in Bornova ilçesinde bir binanın önüne park edilen motosiklet iki hırsız tarafından kasalı motosiklete yüklenerek dakikalar içerisinde çalındı. Demir kesme makasıyla gerçekleşen hırsızlık güvenlik kameralarına yansıdı. Olay Bornova ilçesi Kamil Tunca Caddesi'nde meydana geldi. İki hırsız bir evin önüne park edilmiş motosikletin yanına geldi. Hırsızlardan biri etrafı kolaçan ederken diğeri ise yanlarında getirdikleri demir kesme makasıyla kilidini kırdı. Daha sonra motoru kendilerinin kullandığı kasalı motosikletin arkasına yükleyen hırsızlar olay yerinden uzaklaştı. Dakikalar içerisinde gerçekleşen hırsızlık anları kameralara yansıdı.
dört Ocak iki bin yirmi dört Perşembe günü altın fiyatları gram altın bin dokuz yüz altmış iki liradan, çeyrek altın üç bin dört yüz dört liradan, Cumhuriyet altını on üç bin beş yüz on altı liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST yüz yedi bin dört yüz seksen üçten, dolar yirmi dokuz yetmiş altıdan, euro otuz iki yetmiş beşten, petrol yetmiş dokuz sıfır altıdan ve bono kırk birden işlem gördü. beş Ocak Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Karabağlar, Buca on dokuz derece, Bornova yirmi bir derece, Karşıyaka yirmi derece, Çeşme, Foça, Dikili on dokuz derece, Urla, Selçuk yirmi derece, Çiğli, Aliağa, Ödemiş, Menemen on dokuz derece, Torbalı on sekiz derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.